Uzaklaş.
Fikrini değiştirmişsin. Sevindim. Neden diye sormuyorum.
Ben de sana neden Altemur'un odasına girmek istiyorsun diye sormuyorum. Her şeyi bilmemize gerek yok. Bak, bu yapacağın iş çok tehlikeli bir şey. Yakalanırsan ya da başına bir şey gelirse benden bahsetmeyeceğine dair sana güvenebilir miyim?
Ben yakalanmam, merak etme.
Tamam çocuklar, burada alıyoruz adamı. Aytek, Oğuz burada kal. Bahar.
İçeri girebilmek için anahtar gibi bir şey verecektin bana.
Anahtar değil. Altemur'un odasına girmek için onun parmak izine ihtiyacın olacak.
Ne yaptın, adamın parmağını mı kestin?
Biri daha var.
Şşş.
Bunu sana verdiğime beni pişman etme. Yakalanırsan benden almadın.
Birileri var.
Fark ettiler, silah çekti.
Birine mi söyledin?
Koru beni.
Sen git. Ben seni korurum.
Polis! Teslim ol!
Benim Cemal abi benim. Ateş etmeyin. Ateş etme.
Kaan? Sen ne arıyorsun burada?
Ben mi? Ben mi ne arıyorum burada? Bu soruyu benim sana sormam lazım.
Ne hakla, ne münasebet?
Ya neden bahsediyorsun sen amirim? Operasyonu yapan sensin. Geçen sefer de bunu yaptınız. Ne oldu? Vuruldum. Kazadır dedim, ses etmedim ama şimdi...
Kaan bir sakin ol.
Ya sakin falan olamam. Siz gelmeseniz ne olacaktı biliyor musunuz? Kapatacaktım dosyayı, bitecekti bu iş. Vekil harcı tava getirmiştim, tava. Buraya Altemur'un adresiyle, Halka'nın gizli odasının adresiyle gelmişti. Kapıyı açmak için Altemur'un parmak iziyle gelmişti. Ya her şeyi alacaktım ya. Bitecekti bu iş. Ama siz gelip ateş açıyorsunuz. Siz nereden geldiniz buraya? Ha? Nasıl geldiniz?
Geldik işte.
Kim söyledi Vekil Harcı'nın burada olduğunu size?
Kaan tamam. Birinin bir şey söylediği yok. Telefon numarasına ulaştık.
Ya adam 15 dakikada bir telefon numarasını değiştiriyor. Nereden buldunuz numarayı?
Kaan.
Nereden buldun amirim numarayı? Vekil Harcı'nın numarasını sana kim söyledi? Niye bana söylemiyorsun ha? Sen güvenmiyor musun bana?
Sen benden hesap mı soruyorsun?
Evet, hesap soruyorum. Nereden aldın bilgileri ha? Neden bana söylemedin?
Numara bu.
Vekil Arç'ı yakaladığında ve konuştuğunda onunla yani illaki benden bahsedecektir. Bütün bunları Kaan duyarsa...
Doğru. İyi olmaz. Sana ne lan? Sana ne? Sen polis misin? Sen polis değilsin. Sen polisin bu operasyona yerleştirdiği birisin. Ben senden hesap soracağım. Sen benden değil.
Vay be, şimdi öyle mi oldu? İyi, beni geri atın o zaman.
Ya Kaan saçma sapan konuşma.
Ya atın kardeşim beni içeri, bitsin gitsin bu iş. Madem içeride başka bir kaynağınız var, ona gidin o halletsin. Ben burada kendi koltukta aralarına sızmışım, canımı tehlikeye atıyorum. Madem bana güvenmeyecektin, beni niye hapisten çıkardın? Beni neden İlhan Tepeli'nin yanına yerleştirdin?